Mimar Sinan Üniversitesi Tasarım Atölyesi öğretim üyeleri ve öğrencileri ilginç bir projeye imza attılar. Gönüllülük esasına göre hazırlanan projeyle Düzce'de depremler sonrası evsiz kalan depremzedeler için projeler hazırlandı ve maket haline getirildi. Depremzedeler de kalacakları evleri bu maketler üzerine kendileri tasarlayacaklar. Beyköy'de sınırlı sorumlu evsiz depremzedeler Dayanışma Konut Yapı Kooperatifine tahsis edilen alana bu proje uygulanacak. Sınırlı Sorumlu Evsiz Depremzedeler Dayanışma Konut Yapı Kooperatifi Başkanı Sami Kılıç yaptığı açıklamada bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Düzce'de meydana gelen depremden zarar gören depremzedeler için on beş yılın ardından tüm Türkiye'ye örnek teşkil edecek gelişmeler yaşanıyor. Meydana gelen büyük depremin ardından bir araya gelerek dernekleşen depremzedeler on beş yıllık mücadele sonunda arsa sahibi oldu. Depremzedeler her meslek grubuna açık gönüllü bir ekiple kendilerine tahsis edilen arsada konutlarını inşa edecek. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Marmara'da meydana gelen ve tüm Türkiye'nin belleğine afet gerçeğini yerleştiren iki büyük depremi yaşayan yurttaşlar, depremin açtığı yaraları sarmak ve haklarını elde etmek amacıyla dernekleşti. Deprem kaynaklı hasar tespiti, hak sahipliği, deprem sonrası yapılan kalıcı konutlara ve revizyon imar planına ait sorunların çözülmesi için çalışmalar yapan depremzedeler, kiracı olduğu için hak sahibi sayılmayan ve kredi yardımında bulunulmayan depremzedeler için de sağlıklı, güvenli konuta ulaşabilmesi mücadelesi başlattı. Bu mücadele aynı zamanda Türkiye'de kiracı haklarını konu eden ve gündeme alınmasını sağlayan ilk hareket olma özelliğini taşıyor. Evlerini yapabilecekleri uygun koşullarda, altyapılı arsa tahsisi ve kredi talepleriyle yola çıkan kiracı depremzedeler, iki bin üç yılında Evsiz Depremzedeler Dayanışma Konut Yapı Kooperatifi kurdular dedi.
Bir taraftan çözüm üretirken bir tarafta da mağdurlar oluşturdu. Bu mağdurlar kiracılardı bildiğiniz gibi. Bu kiracılar iki binli yıllarda yola çıktılar ve bir hak, hak arama mücadelesi yürüttüler. Ama ne bir mücadele. Ben bunların acılarıyla konuşmak istemiyorum. Şimdi şu sevinçli günümüzden bahsetmek istiyorum. İyi ki İstanbul'dan gelen dayanışma gönüllüleri var. Onları doğur, doğuran analara teşekkür ediyoruz. Onları kazanan babalara teşekkür ediyoruz. Onlar helal lokma yemişler, helal süt emmişler ve bizi hiç tanımadıkları halde gönüllerinden koparak bizlere yardım etmek üzere gelmişlerdir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Mimar Sinan Üniversitesi'nden Profesör Doktor ise proje hakkında bilgiler vererek katılımcı tasarım pratikleri üreten gönüllü ekip arsa üzerinde depremzedelerin kendi yerleşim modelini kurgulaması için bir oyun geliştirdi. Depremzedeler arazilerinin maketleri üzerinde hazırlanan konut modülleri ve yerleşim alanlarında bulunmasını istedikleri kamusal mekanları yerleştirecek. Oyun atölyesiyle depremzedelerin yaşayacakları alan üzerine birlikte düşünmeleri, olasılıkları müzakere etmeleri ve isteklerini ortaya koymaları hedefleniyor dedi.
Evsiz deprem, depremzedelerle dayanışmaktan mutlu olur, onur duyar. Bunun için de elinden geleni yapar. İkincisi de yıllardır anlattığımız, derslerimizde anlattığımız, işte yazdığımız, çizdiğimiz, konuştuğumuz katılımcı e, süreçler içerisinde alınan kararların, yapılan e, toplu konut uygulamalarının, e, gelecek tahayyüllerinin aslına bakarsanız çok daha uzun soluklu olduğunu, çok daha sahip, fazla sahiplenildiğini biliyoruz. Bunu göstermek için de bizim için çok önemli bir fırsat olarak görüyoruz bunu. El birliğiyle umarım iyi bir başlangıç yaptık. Bunun sonunu getireceğiz. İnşaatların çıktığını göreceğiz hep beraber. Hep beraber sevineceğiz. Hepimiz için gurur duyulacak. Belki çocuklarımıza, torunlarımıza anlatacak önemli bir hikaye olacak bizim için de.
Düzce Depremzedeler Derneği Başkanı Ayşegül Şenol ise yüz seksen dokuz üyemizin hak sahipliği olacak. Bunlar kimler? Bizimle birlikte hak mücadelesi veren ve daha sonra kooperatif kuran arkadaşlarımız. Temel durumları Düzce'de yaşıyor ve depreme de Düzce'de yakalanmış olmaları. Kendilerinin ve on sekiz yaşından küçük çocuklarının da oturulabilir konutları olmayan, yoksul statüsünde olan üyelerimiz. Daha önce ev sahibi olmamış ve normal şartlarda olamayacak arkadaşlar. Bugün burada yaptığımız organizasyonun amacı ise yaşayacakları orada kurulacak konutlar hakkında söz sahibi olup ihtiyaçlarına en uygun yaşam alanına kavuşmak ve bu alanı kendilerinin tasarlaması dedi.
Depremden sonra yapılan kalıcı konutlar, TOKİ konutları, Dünya Bankası konutları, bunlar hepsi birbirine benzeyen, aslında katılımcıların, yani orada yaşayan insanların tesadüfen bir araya geldiği, belki bir yasal dayanağı olsa dahi birbirlerini tanımadan bir araya geldikleri bir süreçti. Bizim çalışmamızda üç yüz seksen dokuz tane üyemizin e, hak sahipliği söz konusu olacak. Bunlar kimler? E, bizimle birlikte hak mücadelesi sürdüren, daha sonra bir konut kooperatifi kuran arkadaşlar. E, kooperatifin adını da aslında kamuoyu biliyor. Sınır sorumlu Evsiz Depremzedeler Dayanışma Konut Yapı Kooperatifi. Bu kooperatifin üyeleri bu arkadaşlar üç yüz seksen dokuz kişiler ve e, temel özellikleri depremi Düzce'de yaşamış olmaları, e, kendilerinin on sekiz yaşından küçük çocuklarının, yani bir oturulabilir konutlarının olmayan, e, dar gelirli ve yoksul statüsünde olan e, üyelerimiz. Daha önce bir mülk sahibi olamamış, depremi de e, kiracı olarak yaşamış insanlar. Bu konut e, çalışmasının içerisindeki temel e, üye profili bu. E, bu arkadaşlarımız, şimdi bugün burada yaşadığımız e, Mimar Sinan Üniversitesi akademisyenleri ve öğrencileriyle yaşadığımız sürecin aslında temeli şu. E, orada yaşayan, kullanıcı olan kişilerin konutun içi gibi konutun yaşam alanları hakkında da bir söz sahibi olup ihtiyaçlarına en uygun, ihtiyaçlarını en iyi giderebilecekleri bir yaşam alanına kavuşmaları. E,
Konuşmaların ardından maketler hazırlanarak kooperatif ortakları bu maketler üzerinde yaşamak istedikleri alanları oluşturmaya başladılar.
Daha sonra da bu tasarımlar öğrenciler tarafından daha akademik ve teknik hale getirilerek hazırlanacak ve gösterime sunulacak.
En fazla sekiz daire olması lazım. İşte bir dik ne derler? E, mevzuat, bina büyüklüğü, şeye göre deprem bölgesinde yapılacak yapılara dair yönetmelik gereğince.